Selamun aleyküm. Kaç dakika? 4 dakika kaldı. Ona kadar maç gireceğim bir iki tane. Hadi bakayım. Yok mu oğlum chatte ya adam? Bu ne oğlum, tıklanmıyor şu an. Boka girdi yine. Neden tıklanmıyor lan bu? Bak tıklayamıyorum yine.
Oğlum GlowBerry geliyor. Öylesine açtım. Oğlum baktık. Kanka ne oldu buna? Tuş buga bak bak. Yok vallahi tuş buga girdi. Oğlum delireceğim, ne oluyor ya? Ne kadar var? Bak kaydırılmıyor vallahi, bir dakikaya geliyor zaten. 200 var. 100 puan. 200 100 alırım direkt. Clover gizemli. Burada da bayağı var zaten. Otobüs okula mı gidiyorsun sen? Aleykümselam. Valla kaydırılmıyor valla. Ha tamam. Git. Oğlum 500 altınım var, dur. Şu starları da atacağım birazdan. Star'dan altın filan çıkarsa direkt şeye vereceğim. Ya bu ne oğlum? 30 taş mı vereceğim ben bu kutuya? Yürü lan. Bak yine yemin ederim tuş buga giriyor. Aleykümselam. Tuş buga girdi. Yok kanka. Tuş buga girdi. Yok yok. Kıpırdatamıyorum şu an sağdakini. Geldi mi? 24. Ya vallahi ben bunu nereye koyayım, dur. Şöyle tamam. Oğlum 13 kişi var, 1 like var. Bravo. Harbi bir şey diyeyim. Oğlum 13 kişi var canlıda. Beğensenize bir de. 4 3 2 1 geldi geldi geldi. Tamam. Hadi tıkla al direkt. Oo, 500'lük varmış burada. 200 100. Durun bir. Lan ne var? Tövbe bismillah. Billah ama peyser şeyle baş koşma. Peyser.
Bakayım. Ne derdinde bu ben ne de. Ya direkt al al siktir git şimdi. Bundan ne verir lan? Oy dur. Oy oy 4 oldu, 4 oldu. Of. Oy set. Gel görüm. Basıram ne verir görüm. Oy belə. Açmışam şansıma bax. Gəlir nəsə yəqin. Basıram. Uy блядь. <gasps> Has. Oy belə, oy belə. Sən pox da vermədi. 100 altın ver indi max deyəndə. Zad da lazım olacaq. Altın da önəmlidir. Ver altını. 30'u ver. Eklemirəm. Sonra hardan? Dur görüm starlar açıram getdik. Bir dənə olsun bunlar gedək deyə promoyuna toplayıram garanti. Bax şey versin, 500 kredi versin, biraz da altın versin bəs. Altın önəmlidir. Ya direkt gedib efsanevi kutular atsam olar əmi. Bu gedək deyə promoyuna bunları atsam. Ya, dur görüm nə verəcək. Heç nə də vermədi. Star. Bastım oba Spender. Oba. Oy. Of. Kaka pay ver. <laughs> Ay şey kasayım sıralamaya ba. Ay mən Azərbaycanda bir ilk 500 ada girmişdim. Dur. Ay belə salmışam. Oy belə dur görüm bu kimdir ala. Azərbaycanda girmişdim bak ilk 5'teydim mən. 1 5 5'e kadar çıxarmışdım işte. 3'də 4'teydim. Prosto getdim oynadım saldım. Bak sezon gəlsin sıralamaya kasarım.
Burada yoxdur. Bax, bunu alım deyirəm. Alsam kutudan 500 çıxsa çöpə gedəyik. Yəni promo ilə geri bura bir dənə efsanəvi kutu bəsdir. Gəl. Basıram. Ay belə, bu nədir ala? Kredi ver də. Kredi ver. Nə olur? Lazım olanda, ay lazım olmayanda ancaq kredi verir ya. Ay giş. Hiper nədir? Maynallar devir görüm kredi. Ay bu nədir giş? Estağfurullah, estağfurullah. Bu nədir? Ay bu nə əlaqə? Ay istəyəndə də vermir ya. Hay belə. İstəyəndə vermir ya. Nə olar ki, kredi ver. Güclü önündə qalmışam. Ver dənə belə. Qaqa kredi doğ belə. Legendary. Allah'ım ya səbir ya Resulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ver qaqa nə olar? Ay belə nə Allah. Verdikləri yaxşıdır. Nə əlaqə indi? Aleyküm salam. Bismillahirrahmanirrahim. Ay məzələni sən belə. Ey belə. Oğlum bana full kredi verirdi. Bak verme. Oha. Oğlum inat mısın? Aleykümselam. Oğlum dur şunlara. Oğlum lazım olunca full kredi. Yok lazım olmayınca direkt kredi atıyordu. Gereksiz gereksiz. Hepsine bak bura gidiyordu. Oğlum şimdi versene. Aşırı saçma. Allah çok saçma. Ay yerden al. Aa. Ay ya kişi. Ay böyle.
Nə olar qaqa bax 50 kredi də vermədin qadan alım kredi. Aya vermə belə onu vermə nə olar? Qaqa kredi. Nə olar ki kredi? Ulat. Aya bu nədir? Vermir, vermir ki. Dur görüm, bunu açım. Yok qaqa Allah haqqı and içib. Allah'ın da olsun and içib. Ay 3-4 dənə efsanevi açdım heç birindən. Ay ancaq kredi ta. Ay bu nədir? Ver görüm bunu. Yoxsa bir ver nə olar? Ay rare necə olmuyorsa və neçə ver dənə. Yok Allah'ın da olsun. Nə bilim buğa girdi onun yəqin. Ay rare nədir? Lazım olmayanda kredi atır ya. Qadan alım kredi qaqa. Getdi 3 dənə kostüm çıxdı. Amma o krediyi vermədi. O məsələni sən? Değil mi? Poco X7 Pro. İyi. İyi iyi. Kanka yok vermiyor bu. Oğlum buga mı girdi bu ne? Lan. Mal mısın lan bu ne ya? <laughs> Oğlum bunlara bak. Ya ne saçma şimdi bu. Allah Allah. Yok kanka kredi filan veremedi yok. Kredi yok. Kredi yok. Ay bela. Nare eminim. Qaldı indi keçdi Allah kimi. Nətər çaldırdın? Oy belə. Çıxmadı indi neyniyək?
Eklemirəm. Of. Al al alanma. Nəyə də oxşuyur gicdallah. Ben xiyar kiminə qalıb belə. Nə ara? Oo. Oo. Hmm. E ne yapacağız şimdi? Mat kiminde kaldık? Yok kanka, mat kimi kaldık? Ne yapabilirim oğlum? Bak, gizemli var da 30'u basamam. Lan desene bir sağ. Hayra. Hayra. Bence. Ama geçti. Olabilir. Yok. 500'lük, 500'lük gəlsə prosto bunu 30 basan bak buradan bəlkə çıxa bilər. Ya da sezona qədər şey kasıram aşamalı. Bak başım xarab oldu, aşamalı kasıram belə. Yok, spam eləmə. Yok, mecbur şey kasacağız. Başka türlü vermiyor. Neyi var ne? Oğlum ben mecbur aşamalı kassam bari oradan çıxabilir. Spam eləmə.
Eklemiyorum. Görüyorum. Ama Mortis ne dalır bu? Taran verir. Azerice değil o, Azerbaycanca diyeceksin. Azeri diye bir şey yok. Azerbaycan diyeceğim.